Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala me la nebiyye ba'de amma ba'd. Güzel abilerim, en son sizlerle mahreçleri bitirmiştik. Daha sonra harekeler bahsiyle beraber de tecvid ilminin ikinci kısmına, ikinci yarısına, yani kaideler, kurallar bölümüne başlamıştık. Harekelerde üstün, esre, ötre gibi, şedde ve cezim gibi harekeleri ele aldık ve harfler üzerindeki etkisini, harflere kattıkları yan anlamları, sıfatları ele almıştık, işlemiştik. Bugün inşallah Rabbimin izniyle tahtaya yazdığımız üzere medler bahsine, yani uzatmalar bahsine inşallah sizlerle beraber genel bir bakış yapalım. Önümüzdeki haftalarda, derslerde inşallah tek tek ele alacağız. Medler demiş olduğumuz uzatmalar bahsi. Uzatmalar bahsi. Toplam 9 başlıktan bahsedeceğiz. Kur'an'daki uzatmaları bir elif miktarından başlayan 7 elif miktarına kadar çıkan çeşit çeşit farklı farklı uzatmaları 9 başlık altında inşallah sizlerle işleyeceğiz. Ki zaten tecvid kurallarının neredeyse yarısına yakın bir bölümüdür medler bahsi, uzatmalar bahsi. Geri kalan diğer yarısı ise idgamlar vesaire. Meal gunne, bila gunne, mütecaniseyn, mütekaribeyn belki duymuşsunuzdur. Bunlar da geri kalan yarısına dahil kurallar bölümünün. Medler bahsi güzel abilerim kendi içerisinde temel olarak iki sınıfa ayrılıyor. Asli med, yani el meddu tabi'i, tabi'i med. Bizler meddi tabi diyebiliyoruz. Tabi'i med, yani meddi tabi normal olan, sıradan olan, yaygın olan med demek. Yani Kur'an'da en fazla bulabileceğiniz med uzatma çeşididir. Meddi tabi kendi içerisinde güzel abilerim 3 başlığı daha barındırıyor. Yani meddi tabi ile beraber 3 başlık daha inşallah burada işleyeceğiz. Ama evvela asli med, meddi tabidir. İkinci med çeşidi ise fer'i med. Yani bu asıldır, bu da furudur. Fer'i med demiş olduğumuz şey sebebi meddir. Ne demek? Asli med 1 ve 2 elif miktarı, 1 ve 2 elif arasında uzatmayı bize öğretiyor. Fer'i med, sebebi med ise 2 elif ve daha fazlası, 7'ye kadar ulaşan elif çekme miktarını bizlere öğretiyor diyebiliriz. Zaten burada sebebi med dememizden maksat da uzun uzatmaya, 2 eliften fazla uzatmaya sebep olanlar nelerdir onu göreceğiz. Demek ki medler bir asıl bir de furu olarak temelde ikiye ayrılıyor. Daha sonra asıl kendi içinde 3 başlığı daha barındırıyor. Ana başlık, 3 yan başlık.
Sebebi medde kendi içinde ikiye ayrılıyor. Her başlık da kendi içerisinde üçer konu barındırıyor. Asli med, meddi tabi. Bir elif miktarı çekmeye yarayan, elif, vav ve y üzerinde uzatma sağlayan meddir. Kendi içinde üç başlığı var. Tabi hepsini ayrı ayrı ele alacağız. Sadece şimdi giriş yapalım. Genel olarak bir başlık atmış olalım defterlerimize. Bir, meddi bedel. Bedel uzatması. Hemze üzerinde gerçekleşen özel meddir. Yani meddi tabi Arap alfabesindeki herhangi bir harf üzerinde gerçekleşebilir. Ama meddi tabi hemze üzerinde, hemze neydi? Harekeli elif değil mi? Harekeli elif üzerinde gerçekleşirse bu meddi tabi meddi bedel olarak isimlendirilir. Bir diğer yan başlık meddi ived. Yani şu şekli durak sonlarında görmüşsünüzdür. Rahimen gibi, gafuran gibi durakta durduğunuzda eğer kelimenin son harfi iki üstünlü gelmişse hem iki üstün hem de şöyle bir elif aldığını görürsünüz. İşte bu iki üstünden birinin silinmesi, yerine harfi metten elifin getirilmesi, rahimen değil de rahime olarak durmak meddi ivet olarak isimlendirilir. Yeri geldiğinde örnek üzerinden inşallah daha güzel bir şekilde anlayacağız. Bir diğer meddi tabinin üçüncü alt başlığı ise meddi sılayı suğra. Meddi sıla kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir suğra küçük meddi sıla, bir de kübra büyük meddi sıla. Küçük olan meddi tabinin yan başlıklarından birisi. Ama küçüğü de büyüğü de zamir h'si üzerinde gerçekleşiyor. Bihi gibi çekiyoruz ya, fihi, bu h var ya, bu h üzerinde gerçekleşen bir med keyfiyetini konusu başlığı geldiğinde inşallah detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Bu h'yi de biliyorsunuz. Ya böyle yazılır yuvarlak şekilde. Zaten iki nokta koyarsanız T olarak okunur değil mi? Geçildiğinde T, durulduğunda H olarak okunur. Ya da birleştiğinde şu şekilde yazılır. Demek ki bu H üzerinde gerçekleşen meddi tabi meddi sıla olarak, hemze üzerinde gerçekleşen meddi tabi meddi bedel olarak, durak sonunda iki üstün geldiğinde uygulanan meddi tabi meddi ivet olarak isimlendiriliyor. Bu üç yerin dışında herhangi bir harfteki meddi tabi ise, herhangi bir harfteki uzatma ise meddi tabi olarak asli med olarak isimlendiriliyor. Ve asli mede dahil olanlar bir, veya iki elif miktarı uzatılır. Bir ve iki elif miktarının uzatıldığı bölümdür. Fer'i med aslın dışında kalan, sebebi mede dahil olan, yani uzun uzatma, iki ve daha fazla uzatmaya sebep olan medler, kurallar ise güzel abilerim, kendi içinde temelde ikiye ayrılıyor. Yani neyle karşılaştığımızda biz oradaki medi uzatmayı bir veyahut da iki elif değil de daha fazla yapmalıyız. Diyor ki fer'i medin, sebebi medin uzun uzatılmasına iki tane sebep vardır. Birisi hemze, harekeli elif, diğeri ise sükun. Yani cezim veya ilk harfi cezimli olan şedde almış harftir. Sükundan kastımız ister cezimli olsun, ister şeddeli olsun fark etmez. Sonuçta şeddenin açılımı da ilk harfi sakindi değil mi? Sükun, sükun harekesi almıştı. Demek ki eğer bunu sükunu ve hemzeyi görmüşseniz orada <clears throat> uzun uzatma sebebi olabilir. Tabi nasıl? Keyfiyetini inşallah başlıkları geldiğinde işleyeceğiz. Ama hemzenin uzun uzatmaya sebep olduğu kurallar meddi muttasıl, yani bitişik uzatma, meddi munfasıl, ayrık uzatma, meddi sılayı kübra, büyük meddi sıla diye ayrılıyor. Yine uzun uzatmaya sebep olan sükun ise güzel abilerim kendi içinde üçe ayrılıyor. Meddi arız, arızı med, durulduğunda var olan, geçildiğinde meddi tabiye dönüşen med, arız. Durulduğunda var, geçersen meddi tabiye dönüşür. Demek ki meddi tabi uygularken durursan meddi arıza dönüşüyor. Meddi lazım, durulduğunda da geçildiğinde de var olan lazimi, gerekli uzatma. Bir de meddirin vav ve ye üzerinde bir takım kurallar ve uzatmaları içeriyor. Toplam 9 tane. Bir meddi tabi var. Bir de muttasıl, munfasıl, sılayı kübra. Bu sılayı kübra meddi sılaya ait zaten. 2 burada, 3 burada, 5 değil mi? 6, 7, 8 ve meddi tabi 9. Toplam 9 tane med bahsi var. İnşallah bunları da tek tek konusu geldikçe ele alacağız.